Kendi başına
Rahatsız değil. Çak geliyor, çak gelmiyor.
Buyurun. Bir Alman pastası, bir tane poğaça.
25.
Kolay gelsin.
Girdi fiyatları çok pahalandı. Biliyorsunuz ki Bağkur sigorta oranları 4 liradan 6,5 liraya çıktı. Un torbası 670 bin lira. Eleman çalıştırması biraz sıkıntı. Kiralar derken vesaire, elektrik, su çok arttı. Yani memnun değiliz ama ekmeği de yiyen zaten gariban kesimi. Onlara da bir şey diyemiyor. Ne esnafa ne de vatandaşa diyecek bir şey yok ama bu şartlarda bizim şu anki ekmek maliyetimiz zor durumda. Ancak kafa kafaya gelir bu zamda. Normalde standart 110 lira olması lazımdı. Somun ekmek 8 lira, pide 9 lira, kıymalıyı da 10 liraya yapıyoruz. Parmak çörek de 9 lira, yağlı kete 17,5 lira. Yağ ne çok pahalandı. Biz de memnun değiliz bu zamlardan da girdi maliyetleri çok arttığı için ancak kafa kafaya getiriyoruz. Şimdi bu iş yerini açmamış olsak, işçilik yapmış olsak yemeğimiz daha farklı ve daha düzgüne gelir. Evimizde oturmuş olsak yani yapacak bir şey yok. Zaten ekmeği yiyenler gariban kesimleri. Askeri ücretliler. Zenginler ekmeğin fiyatını bile sorsan zaten bilmezler. Sayın Valimizden istirhamımız yani ekmeğimizin fiyatını tekrar bir daha bir güncelleme yaparsa çok memnun oluruz.
Aleykümselam. Valla ekmek fiyatları arttı. Diğer zam gelen malzemelere vatandaş tepki göstermiyor. Ekmeğe geldi mi tepki gösteriyor. Acaba niye? Kurtarmıyor. İşçi pahalı. Un pahalandı, yumurta pahalandı, her şey pahalandı, gazete poşet pahalandı. Yani fırıncı ne yapsın? Yani çalışmıyor o zaman. Aşağı 10 lira olması lazım. Unun torbası 750 lira oldu.
İşlesin mi Kenan?
Olur olur hocam, sıkıntı yok. Ne çekeyim, hayırdır?
Ekmeğiniz.